Ya işte öyle güzelim. Sana ağladım şarkının remixini açıp patlamasını da bilirim.
Sen gideli her şey renginden oldu.
Hanımefendi iyi günler. İyi günler. Tamam, hoşça kal.
Babu kıyamete. Hokus pokus puf, bir varız bir yokuz.
Bir sen bir ben inanırım. Yeni yola dönsem ne fark eder?
Beni bana yekten kırdıran hayatım nedir?
Annem arada bir beni karıştırıyor, Murat diye çağırıyor. Ne varsa sanki zaten şurada bir haftadır filan gitmiyorum kuaföre. Var mı bir değişiklik bende?
Beni çekemiyorsunuz, bari halay çekin.
Alırım. Nah alırsın.
Şeker ezeyim, bu sene de bekar gezelim.
Elimizi sıkamayan canımızı sıkacakmış. Biz bunu arkadaşlarla oturup çok güldük.
Olmaz bir bu bahtım kara. Cibran'ın yalısına vardır küçük bir liman. Gelmeyelim göz göze, ağlarım dayanamam. Yüce dağ değilim, duman sardı başım.
La clase de twerk.
Yukarıdan çek bence.
Не хватает мне тебя, моя мила, милая, я болен тобой одной, и не надо мне другой. Не хватает мне тебя, моя мила, милая, я люблю тебя одну, ты моя любимая. Я ищу тебя везде, среди тысячи людей, среди.
Sugar san sugar que eres
İçime yakıyor kara gözlerim. Yanarım yanarım aşk.